Bir tane gaz e, karışımı sorusuyla karşılaştım. <laughs> E, güzel bir soruydu. Alayım dedim. Orbital yayınlarından bu arada. Orbital yayınlarının denemelerinden. Deneme on dokuz olması lazım. <laughs> E, şimdi şu içi zarla kaplı e, sistemlerde basınçlar eşitlenene kadar hacim değişimi olur. En son basınç eşitlenince böyle durur. O zaman buranın da basıncı P olur. E, bize neon gazının başlangıç basıncı sormuş. Gaz karışımı yapabiliriz. Şimdi burada toplam basıncı yazalım buradaki. M musluğuyla e, açıldıktan sonra şey olacak ya, karışacak bunlar. E, buradaki P V değeri dört P V. Burada iki P V var. altı P V'lik buradan oldu. Bunun ilk basıncını X diyelim. iki X V. E, son durumda artık iki V buradan, altı V de buradan sekiz V oldu. sekiz V çarpı basınç ne olur peki? Basıncı da şöyle yorumlayacağız. Basıncı şöyle yorumlayacağız. Başlangıçta dört V hacminde iken P basınç yapıyor değil mi? Yani dört P V'lik bir basınç vardı. Artık bu iki V'lik bir hacime sabit. iki V'de kaç P yapar dediğimizde e, buradan iki P'lik bir basınç yapar. Ne demiştim? E, burasıyla buraların yaptığı basınçlar ne olur? Eşit olur. Çünkü e, hacim değişimi basınçlar eşitlenene kadardır. Hani şu elektriklerde dokundurunca yük potansiyeli eşit olana kadar devam ediyordu ya. Basınçla hacim arasındaki ilişki de aynı o şekilde. Yani bütün her şey mantığı aslında benzer. Buradaki basınç iki P dedik o zaman. on altı P V, on P V, X'i buradan beş P bulduk. Dediğim gibi orbital yayınlarından bir soru.